Arkadaşlar merhabalar hepinize. Nasılsınız? Sevgili takipçilerim, bizler çok iyiyiz. Havalar çok sıcak. Evde koşuşturma, ayrıyetten kanalıma zaman ayırma, sizlerle ilgilenme. Hepinize desteklerinizden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızdan dolayı, abone olanlara da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Son iki burcumuz kaldı. Kova ve Balık. Şimdi Kova'ya bakacağız arkadaşlar. Temmuz ayı genel fal yorumuna. Daha sonra bir çekilişimiz var. 3 kişiyi seçeceğiz. Ondan sonra platonik aşklara tek tek burçlara bakacağız arkadaşlar. Platonik aşklarınıza. Ondan sonra da tekrar bir fal değerlendirmesi yapacağız. Ağustos ayı yorumlarına kadar. Ondan sonra böyle devam edeceğiz. Bunu da bilgisini verdikten sonra hiç vakit kaybetmeden arkadaşlar Kova burcunu açalım ve başlayalım. Kova burcu Temmuz ayı genel fal yorumu arkadaşlarım. Oo, birazcık karışık çıkmış. Şuradaki gözü görebiliyor musunuz? Tam şurada. Kocaman bir göz çıkmış hanenizin içinde arkadaşlar. Kara kara düşünen insanlar. Gayet belirgin ve net çıkmış. Sırtınıza bundan 1-2 ay evvelinde bir çanta almışsınız arkadaşlar. Çantanızı sırtınıza yüklemişsiniz ve gitmeye karar vermişsiniz. Fakat ailenizin içinde bir kadın arkanızdan diz çökmüş ve size yalvarır bir biçimde gitmenizi engellemeye çalışmış. Siz kısa süre bir evinizden bir ayrılık yaşamışsınız. Daha sonra dönmüşsünüz iki kişi sayesinde. İki kişi telefonla ya da görüşmelerle sizi tekrar geriye getirmiş. Fakat arada kararını veremediğiniz konular var. Kafanızda netleştiremiyorsunuz. Bu netleşmediği için de bir ikilemdesiniz. Gitsem mi kalsam mı diye düşünüyorsunuz sevgili kovalar. Kocaman bir N harfi çıkmış. N harfi adında ya da soyadında N harfli olan bir kadın. Size nasıl diyeyim? Her şeyden öncelikli tutuyor. Sizi gerçekten herkesten farklı seviyor. Bu farklı sevgisini de bazen yanlış anlaşılıyor. Size karşı olan duyguları. Bazen de kıskançlık seviyesinde kıskanılıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şöyle baktığımız zaman bu geçmiş dönemde iki kişi arasında kalmışsınız arkadaşlar. Birisi zayıf, birisi kilolu, balık etli bir bayan. Sevgili erkek kova burçları için söylüyorum. Oturmuşsunuz, düşünmüşsünüz. Acaba hangisi ne karar verirsem o beni yarı yolda bırakmaz.
Yalan söylemez. Ya da benim gerçekten ruh eşim bu insan mı diye düşünmüşsünüz. İkisinden birisinde bir karar kılmışsınız arkadaşlar. Karar kıldığınız kişinin ailesi kalabalık bir aile. Onu söyleyeyim. Baya bir akrabaları, çevreleri, aile olarak da çok kalabalıklar. Size yakın bir mesafede oturuyorlar. Aynı şehirde olabilir. Fakat ayrı noktalarda bir yarım saatlik, bir saatlik yollardasınız diye düşünüyorum. Benim hissiyatıma göre. Çalışan kova burçları. Başka iş yerinden bir teklif alacaksınız arkadaşlar. İlk başta kafanız biraz karışacak. Neden diye sorarsanız acaba ben bu işi bıraktığımda orası olmazsa işsiz kalır mıyım bir korkusu oluşacak içinizde. Daha sonra olumlu kararınızı bildireceksiniz ama belli bir aşamalardan geçip o iş yerini araştıracaksınız. Ve ondan sonra olumlu kararınızı bildireceksiniz. Ve gerçekten de bu maddi açıdan daha rahat bir konum, daha rahat bir iş sizin için. Şu anda aldığınız paranın 1-2 kat daha fazlası. Onu söyleyeyim. Ve olumlu kararı bildireceksiniz ve bu ikinci iş yeri de sizin evinizin olduğu muhite çok yakın bir yerde. Yalnız bu aralar sağlığınıza lütfen dikkat edin arkadaşlar. Kova burçlarında bu ayda en çok gördüğüm şey sağlık problemleri. Ufak tefek rahatsızlıklarınız olacak arkadaşlar. Eklem ve kas ağrısı gibi. En kısa zamanda şifanızı bulacaksınız. Çünkü yeni bir tedavi yöntemiyle bu şifanızı bulacaksınız. Ve elinizden yüklü bir miktarda para çıkacak sevgili kovalar. İstemeye istemeye bu parayı veriyorsunuz. Bu bir kefillik işi olabilir. Bir arkadaşınıza senetsiz sepetsiz bir borç vereceksiniz olabilir. Eğer senetsiz sepetsiz bir arkadaşınıza güvenip de bu kadar toplu parayı veriyorsanız sakın arkasını beklemeyin arkadaşlar. Bu para size gelmeyecek geriye. Gelse bile atıyorum 50 bin liraysa her ay 1000 lira 1000 lira düşünün. Bu şekilde gelecek para size. Ama eğer kefillikse onu ödemek zorundasınız zaten arkadaşlar. Yüklü bir para istemeye istemeye veriyorsunuz ama sonucunda da böyle bir durum olacak. Böyle bir durumla karşılaşacaksınız. Yalnız beklediğiniz güzel haberler arkadaşlar Temmuz'un ikinci haftasında başında gelecek. Kendinizi böyle güçlü hissettiren haberler alacaksınız. Sevgiliniz var ise sevgili kovalar, karşı taraf ne derse desin yanlış anlayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ve sinirleriniz o aralar o kadar çok gergin olacak ki yani bomba gibisiniz.
Tepkilerinizde ölçülü davranmaya dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü bunu yapmazsanız eğer sonucunda üzülen her iki tarafta olacak. Onu görüyorum. Yani tepkilerinizde ölçülü davranın. Ondan sonra pişman olmayın arkadaşlar. Şu aralar hayatınızın monoton olduğundan şikayetçisiniz. Monoton olduğunu düşünüyorsunuz. Ve bununla birlikte sosyal ortamınızı genişletecek şeyler arıyorsunuz. Ve kendinize bir şeyler üretmek istiyorsunuz artık. Bu ayda sosyal yönünüz ortaya çıkacak arkadaşlar. Çünkü kurs gibi bir şeye başlamayı düşünüyorsunuz. Bu olacak. Temmuz ayına aşk ile, şans ile başlayacaksınız. Ben öyle tahmin ediyorum, öyle hissediyorum. Sevgiliniz bu dönemde her şeyden önce gelecek. Çünkü bu geçtiğimiz dönemlerde o kişi sizin yanınızdaymış. Çok sıkıntılar çekmişsiniz. O hep sizin arkanızda dimdik durmuş ve bu saatten sonra da siz aynı şeyi yapacaksınız karşılık olarak. Temmuz sonuna kadar arkadaşlar evlilik ve ilişki hayatınızda çaba harcadığınız konularla ilgili gelişmeler yaşayacaksınız. Evli olan kovalar, ilişkinizde bazı çıkmazlara girmişsiniz. Kaybetmenin eşiğine gelmişsiniz. Onu geri kazanmak için tekrardan bir savaş içinde olacaksınız. Çünkü seviyorsunuz, sevildiğinizi biliyorsunuz. Fakat anlaşamadığınız konularınız neyse onlarda bir türlü ortak yolu bulamıyorsunuz. Ve bu yüzden bir ikilemde kalmışsınız. Ve sevdiğiniz için geri kazanmak için tekrar savaşacaksınız. Eşinizle ya da nişanlınızla arkadaşlar çok yanlış anlaşılmalar çıkmış. Çok yanlış anlaşılmalar çıkmış ilişkilerde bu ayda. Yani öyle ki bazen kuşku duyup tavrınız değişiyor. Acaba yalan mı söylüyor hissiyatı oluşuyor içinizde. Bence şüphelerinizi tekrar gözden geçirin arkadaşlar. Çünkü bu kişi, sizin karşınızdaki kişi böyle bir kişi değil. Duygusal olarak da zaten gergin bir ruh haline sahipsiniz bu aralar. Nedense çözümleyemediğiniz, kendinizin bile bazen soru sorup cevaplayamadığı konular oluyor arkadaşlar. Bunlara çok özen gösterin, çok dikkat edin. Aslında kaybetmek istemiyorsunuz, seviyorsunuz. Onunla da olmuyor, onsuz da olmuyor diyorsunuz. Bir araya geldiğinizde de sürekli tartışıyorsunuz. Tam ben bununla olmaz dediğiniz noktada eve gittiğinizde tekrar düşünüp olamayacağını, onsuz da olamayacağını anlıyorsunuz. Ve bunu anladıktan sonra hemen telefona sarılıyorsunuz zaten. Bunu birebir yaşayacağınızdan eminim. O kadar söyleyeyim.
Şöyle genel anlamda baktığımız zaman yalnızlar için, yalnız kova burçları, yeni bir ilişki sinyali alıyorum arkadaşlar. Gelecek planlarınız bu kişiyle olabilir. Eğer tam anlamıyla ruh eşinizi bu kişide bulursanız arkadaşlar sakın kaçırmayın sevgili kovalar. Gerçekten yüzünüzü güldürecek, hayata umutla baktığınız güzel gelişmeler yaşayacaksınız bu kişiyle. Hiçbir şeyin moralinizi bozmasına izin vermeyeceksiniz. Çünkü mutluluğu yakalamışken onu bırakmak istemeyeceksiniz, kaybetmek istemeyeceksiniz arkadaşlarım. Ama son olarak bu kova burçlarında dediğim gibi Temmuz ayında genel olarak gördüğüm sağlık problemleri arkadaşlar. Sağlığınıza daha çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Çünkü hiç kimse için sağlığınızı bozmaya inanın değmez. Siz sizden gittikten sonra neyleyim başka insanlar arkadaşlar. O yüzden siz sağlığınıza dikkat edin ki ayakta durabilin ki her şeyle baş edebilin. Çünkü bazı insanların amaçları çok farklı çıkmış etrafınızdaki. Arkadaşlarınızdan affedersiniz yemediğiniz kazık, darbe kalmamış. Bunları yaşarken de hep hayattan bir şeyler öğrenerek yaşamışsınız. Fakat birçoğunun arasına mesafe koyarken birçoğundan hala vazgeçemiyorsunuz. Aslında seviyorsunuz ve neden böyle davrandıklarını da anlamaya çalışıyorsunuz. Fakat anlayabileceğiniz tipte insanlar değiller. Bir maymun iştahlılar yani. Bir maymun iştahlılık var onlarda. Bir arkadaşlıklarında bir istikrar yok. Ama siz de bir istikrarlı, yıllarca uzun süren dostluklar peşindesiniz. Bu olmadığı zaman sizinle birlikte yol ayrımına giriyorlar zaten otomatikman. Hanenizin üstündeki arkadaşlar teminki gözü göstermiştim. İnşallah görmüşsünüzdür. Bunun ucu size bir dönem dokunmuş fakat şu anda sizden uzak bir mesafede duruyor. Yıldızınız bu aralar çok düşük. Bununla birlikte nazar evinizde olabilir arkadaşlar. Bu nazarın yok olması için bol bol okuyun arkadaşlar. Okuduğunuz zaman evinizin etrafına 7 tane kalın duvar örülür. Hiçbir şey Allah'ın izniyle içeri giremez. Onu da söyleyeyim size. Fincanımızın içine baktıktan sonra arkadaşlar hemen tabağımıza geçelim. Şöyle göstereyim tabağımızı. Hanenin içinde, ailenizin içinde Bu evlilikle birlikte ailenizin içinde olabilir, anne babanızın evinde olabilir arkadaşlar. Sıkıntılar çıkmış. Sizi düşündüren aslında bu değil. Annenizin babanızın yaşlı olmasından dolayı sağlıklarını kaybedeceklerinden korkuyorsunuz. Ailenizde uyumsuz bir kişi var arkadaşlar. Bu bütün kardeşlerle kavga eden, hep her şeyin daha fazlasını isteyen ve annenize babanıza karşı biraz nasıl söyleyeyim saygısız bir kişi. Bir kişi var ve siz bunu kendinize yediremiyorsunuz. Bütün kardeşlerden çok farklı birisi bu. Hanenin içinde sürekli bir huzursuzluk çıkartıyor. Zaten anneniz babanız için de o bir kişi bir yere ayrılmış ve siz bu tarafa ayrılmışsınız. O kişiden çok şikayetçiler. Ama sizin korktuğunuz sadece annenizin babanızın sağlığı. Çünkü çok çabuk etkileniyorlar. Tansiyon problemleri var zaten. Tansiyon problemleri olduğu için otomatikman tansiyonları yükseliyor ve fenalaşıyorlar bu durumlardan dolayı, kavgadan dolayı. Aslında ailenizin içindeki insanlar konuşmayı çok seviyor. Eğlenmeyi de çok seviyorsunuz. Fakat bu bambaşka bir insan çıkmış. Nedense dışarıda yaşadığı her şeyi gelip evde ailesine yaşatıyor. Bir hırsla, bir öfkeyle ailesine yaşatıyor. Aslında bu insanlar hiçbirini hak etmiyor bunların. Zaten onunla birlikte de bir yol ayrımınız çıkmış. O çantasını alıp o evden en kısa zamanda ayrılıyor arkadaşlar ve bulunduğunuz şehre değil başka bir şehire gidiyor. Uzun bir süre görüşmeyeceksiniz zaten bu kişiyle. Ondan sonra belki bir telefonla görüşmeniz olabilir ama yüz yüze uzun süre görüşmeyi düşünmüyorsunuz. Çünkü ailece çok yıpranmışsınız bu kişiden. Çok yorulmuşsunuz. Kafanızı çok yormuş bu kişi. Çok meşgul etmiş sizi. Zaten 3 tane de kısa kısa yollarınız var. Bir kişi buna gidiyor ve siz 2 tane diğer kısa yola gidiyorsunuz. Bunlarla birlikte arkanızdan küçük balıklarınız var arkadaşlar. Bereketinizle birlikte geriye dönüyorsunuz. Ellerinizle toprağa oturup iki elinizle dolu dolu kalkıyorsunuz Allah'ın izniyle arkadaşlar. Ben sıkıntılarınızın çok büyük olduğunu düşünmüyorum. Allah geçici sıkıntılar versin arkadaşlar. Kalıcı vermesin inşallah hiçbirimize. Şöyle baktığımız zaman hanenin etrafında bir cadı kazanı. Bu cadı kazanı sürekli her gün kaynıyor, fokurduyor, fokurduyor, fokurduyor. Her gün bir şey duyuyorsunuz. Her gün bir şey üretiliyor. İnsanlara açıklama yapmaktan bıkmışsınız, usanmışsınız artık. Böyle insanlara da ben kendimce sinir oluyorum ve lafımı da hiç esirgemem. Patadak yapıştırırım, oturturum yani. Arkadaşlar siz de öyle yapın. İster sizi iyi bilsinler, ister kötü bilsinler. En azından kendinizden ödün vermemiş olursunuz. Çünkü hiç kimse sizden değerli değil. Sizi de bir anne doğurdu, onları da bir anne doğurdu. Eğer karşınızdaki insana taviz verirseniz tepenize çıkar, bir daha da oradan inmez. Ben hayatta bugüne kadar yaşadıklarımdan ben bunu bilirim, bunu söylerim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman E harfi çıkmış, A harfi çıkmış ve ters dönmüş bir H harfi var. Bu ters dönmüş H harfli, inanır mısınız, hem kadınlı hem erkekli dedikodunuz yapılıyor. Yani gerçekten erkekler de var dedikodunuzu yapan, sürekli konuşan, karı gibi hani konuşuyorsun derler ya, aynı öyle. Sürekli konuşan, etrafında böyle cadı kazanı kaynadıkça kaynıyor. Erkekler gelip size bir şey söylüyor. Kadınlar gidip eşinize ya da ailenizden başka birilerine bir şeyler söylüyor. Sizin kafanız bu aralar oldukça karışık. Onu söyleyeyim. Ama artık kimseye eskisinden daha fazla değer vermiyorsunuz. Eskiden çok değer vermişsiniz ve değer verdikleriniz şu anda yanınızda değil. Ama bu saatten sonra da böyle insanlara değer vermeyi düşünmüyorsunuz arkadaşlar. Kafanızda en azından bunun net bir düşüncesi oluşmuş. Onu söyleyeyim. İnşallah dileğinizi tutmuşsunuzdur arkadaşlar. Dileğiniz o kadar çabuk oluyor ki inanamazsınız. Çok hızlı bir şekilde olacak. İnşallah her şeyin hayırlısı olur hakkımızda, hakkınızda arkadaşlar. Kova burcumuzu baktık canlar. Yükleyeceğiz en kısa zamanda. İnternetimizin izin verdiği sürece arkadaşlar. Çünkü videolarımız o kadar uzun zamanda yükleniyor ki. Yani bir 16 dakikalık video en az 4-5 saatte yükleniyor ve gerçekten çok uzun sürüyor. Ben çok emek veriyorum arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın diyorum. Allah'a emanet olun.